Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G'de hile bulacağız. Hadi geçelim. Burada adamı görmediği halde ona mermi sıkıyor ve sonra da vurup adamı öldürüyor. Onun için duvar hilesi oluyor. İlerleyen kısımlarda farklı bir hile olan hareketi yapıyor. Uzaktan nişan almadan çok fazla hasar verme hilesinden faydalanıyor. Burada tekrardan yapıyor. Zaten iki hile var. Onun için hile yapmış oluyor. Duvar hilesi olarak işaretliyorum. Zaten doğru çıkıyor. Burada düşmanı hiç görmediği halde ona ateş ediyor. Burada duvar hilesi kullanmış. Burada da gördüğünüz halde düşmanı görmediği halde ona odaklı. Fakat bir anda diğer düşmana dönüyor. Çünkü otomatik nişan da bulunuyor. Bu sayede hızlıca döndü. Duvar hilesi kullandığını düşünüyorum. Hemen kontrol edelim. Doğru çıktı. Arkadaşlar burada bariz olarak gördüğünüz şekilde duvar hilesi kullanıyor. Sonra da ateş ediyor. Bakalım doğru mu? Evet, doğru çıktı. Benim gibi hile bulmak için sağ üstteki videoya tıklayın. Burada rakibe uzaktan nişan almadan vurup öldürüyor. Bu bir hiledir. Uzaktaki rakibe ateş ederken bir anda dönüyor. Diğer rakibe ateş ediyor. Yani otomatik nişan bulunuyor.